Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle e, evet bu videomda bu arkadaşımız bunu nasıl yapıyorsunuz demiş. Ben de dedim ki bunu video çeker atarım dedim. Böyle bir mesela şuradaki gibi görürsek ya. Neyse boş verin. Evet, ilk aşkta ilk ilk aşktan tövbe estağfurullah, oruçlu oruçlu. Evet arkadaşlar, ilk önce Wiggle ay yazıyorsunuz Google'a, ay şeye girip. Neyse işte Play Store'a. Yüklü bende zaten. Şuna tıklıyorsunuz bu fotoğrafı. Yükledikten sonra açıyorsunuz. Remix Control Create. Burada istediğiniz şeyler var. Mesela ben şu arama butonuna basıp sallamalla yazdım bir kere. Böyle şeyler var. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Bunların bazıları çok saçma. O yüzden kendi istediğinizi aratmanız daha mantıklı oluyor. Mesela ben bir tane yapayım. Mesela hmm, Strong dedim. Ya da ne strong oğlum ya. Şurada Salesman Edit var. Ona tıklayalım. Mesela bakın tıkladım buna. Evet. Şimdi burada motion diyor. Karaktere tıklıyorsunuz. Albüme tıklıyorsunuz. İzinler istiyor. İzin verin siz. Mesela ben buraya Gihun'u koyacağım. Artık burada Gihun gözüküyor arkadaşlar. Yani bu Salesman ama orada artık Gihun var. Mesela bunları da ben daha önce yaptım.
Mister Beast.
<laughs> Yani bir, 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 bir tık saçma olabilir. Şimdi bu video yükleniyor. Bekleyin yüklensin, geliyorum. Anın geriye. Evet, video yüklendi arkadaşlar. Remix Control Create. Evet, gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Oğlum. Bu ne lan?
Şimdi arkadaşlar buna şu gönderme işaretine tıklayıp download'a basıyorsunuz ve video artık her türlü galerinize yükleniyor. Bakın burada. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkürler.